Merhabalar hanımefendiler, beyefendiler. Helldivers iki ikinci Galaktik Savaş on iki Kasım iki bin yüz seksen beş tarihli güncel savaş raporuna hepiniz hoş geldiniz. Son Major Order ile Illuminate'in süper dünyayı işgali sırasında harabeye çevirdiği York Supreme isimli mega şehrin yeniden inşasının sağlanabilmesi için gerekli inşaat malzemelerinin temin edileceği gezegenler olan Andar ve Asperoth Prime'ın Illuminate saldırılarına karşı savunulması ve bu iki gezegenin kontrolümüzde tutulması emri verilmişti. Asperoth Prime ve Andar. Yani Major Order ile bu sefer savunma yapıyorduk. Normalde görevlendirmeler ile genellikle bir yere, bir yerleri özgürleştiriyorduk. Bu sefer belirlenen gezegenle, gezegenleri elimize tutmamız, savunmamız emredildi. Major Order geldiği sırada hali hazırda Shete isimli gezegene Illuminate saldırısı devam ediyordu. Major Order gelmeden önce Helldiver üç cepheye bölünerek ilerleme kaydediyordu. Fenmire otomaton kontrolünden daha yeni kurtarılmıştı. Fenmire'ın kurtarılması ile de Barabos'taki düşman direnci kırılmış ve buraya Sif desteği gelmişti. Yine Terminid cephesinde de Terrek'te de yüksek yüzdelik ilerleme vardı ve kısa süre sonra da bu gezegende kurtarılacaktı. Illuminate cephesinde ise Effluv, Effluvia alınarak sektör Illuminate varlığından temizlenerek süper dünyanın yakınına kadar gelen sınır çizgisi silinecekti. Effluvia'da da ilerleme kaydediliyordu aslında. Saldırı altındaki Shete gezegeni çok uzak bir gezegen olduğu için fazla önemsenmedi ve normalde savunma kaybedilecekti. Ancak Major Order'ın Illuminate, Illuminate cephesinden gelmesi ve Shete'nin Major Order'da belirlenen gezegenler için direkt olmasa da dolaylı F T L bağlantısı sağlayacak olması nedeniyle Helldiver diğer cepheleri bırakarak bu cepheye yöneldi. Shete savunması şehir savunmasından gelen, gelen bonus ilerleme sayesinde D S S'in de yardımı ile kıl payı kazanıldı. Aslında bu zafer çok kritikti ve tam zamanında gerçekleşti. En azından bu şekilde Major Order süresinin bitmesine kadar Illuminate'in ilerlemesi önemli bir şekilde durdurularak Illuminate'in görevlendirmede belirlenen gezegenlere saldırma ihtimali düşürüldü. Yani Shete'den sonra Kate, sonra da görevlendi-, görevlendirmede belirtilen Asperoth Prime'a saldırı gelebilecekti. Ancak Shete savunmasının kazanılması ile Illuminate ilerlemesi bu cephe bu taraftan durduruldu.
Major Order emri geldiğinde de Illuminate, görevlendirmede belirlenen gezegenlere F T L bağlantısı kurabilmek için Illuminate, Hydrabius'a ve Alaraf'a saldırı başlattı. Helldiver burada kritik bir seçim ile Alaraf'ı savunmayı tercih etti. Çünkü Alaraf'tan sonra Alatfar, sonrasında da görevlendirmede belirtilen Andar geliyordu. Ancak Illuminate'in görevlendirmede belirtilen Asperoth Prime'a erişebilmesi için Hydrabius'tan sonra Carlai ve sonrasında da Kate gezegenlerini de alması gerekiyordu. Yani önünde iki engel daha vardı. Riski aza indirmek için Helldiver Alaraf'ı savunmayı tercih etti. Ancak şöyle bir durum da vardı. Bildiğiniz gibi Carlai, Gloom'a ve Hiveworld'e verilen savaşta Demokrasi Uzay İstasyonu'nun maruz kaldığı spor bulutunu temizleyecek uygun atmosfere sahipti. Yani Carlai de Terminid cephesindeki savaş için kritikti. Bu yüzden burasının da kaybedilmemesi çok önemliydi. Hydrabius'un Illuminate kontrolüne geçmesinden sonra beklenildiği gibi de oldu ve Illuminate Carlai'ye saldırdı. Bu saldırı başladığı sırada da Illuminate, hedef şaşırtmak için eski yapılarının bulunduğu ve kazı çalışmalarının yürütüldüğü Zerogosia'da saldırmaya başladı. Süper Dünya'da, Süper Dünya'daki mega şehirlerin önceki ihtişamlarına geri döndürmeleri gerekiyordu. Major Order'da belirtildiği gibi insanlarımızı önceliğe almamız gerekiyordu. Nitekim Süper Dünya Komutanlığı bu amaçla Helldiver'a ek bir görev verdi. Ek görevlendirme mesajı ise şu şekilde. Süper Dünya, Süper Dünya'da kalan son yağmur ormanları Illuminate istilasının trajik bir kurbanıydı. Refah Bakanlığı galaksinin doğal güzelliğini korumak ve muhafaza etmek için bir restorasyon operasyonu başlattı. Barabos'un doğal florası kayıp yağmur ormanlarınınkine benzer. Helldivers'a Barabos'u düşmandan kurtarmaları emredilir. Böylece bitki yaşamı dikkatlice sökülebilir ve süper dünyaya yeniden ekilebilir. Evet, ek görevlendirme mesajı bu şekildeydi. Illuminate'in süper dünya işgali sırasında mega şehirlerin teker teker düşmelerinin üzerine Süper Dünya Komutanlığı acil savunma tedbirleri uyarınca dünya üzerinde bulunan yağmur ormanlarını Eagle uçaklarının kullanmaları için havalimanlarına çevirmişti. Bu sebeple de yağmur ormanları işgale karşı koymak için feda edilmişti. Size bunu buradan da göstereyim. Şöyle dünya haritasında Şu gördüğünüz kırmızı alanlar yağmur ormanlarıydı. Ancak bunlar sonradan Eagle havalimanlarına çevrildi. Bu havalimanları sayesinde Eagle Rearm süreleri yüzde elli gibi muazzam bir oranda azalmıştı. Bu kritik hamle sayesinde operasyonlarda inanılmaz rahatlamıştık. Süper Dünya savunmasının kazanılmasında bu fedakarlık inanılmaz bir etki yaratmıştı. Ancak insanın aklında geliyor, yani başka yer mi yoktu da yağmur ormanlarını <laughs> havalimanlarına çevirdik. Havalimanlarının korunması, saklanması, yani kamuflajı için ormanlar kullanılmış olabilirdi. Süper Dünya'nın kurtarılması için bunun bir önemi yoktu. Dünyanın kurt-, Süper Dünya'nın kurtarılması gerekiyordu ve o zaman ne gerekiyorsa o yapıldı. Ancak şimdi Illuminate'in yol açtığı bu muazzam zararın giderilmesi mümkündü. Bunun için de Barabos gezegeninin otomaton kontrolünden kurtarılması gerekiyordu. Savaş raporunun başında da belirttiğim gibi zaten biz Barabos'u F T L bağlantılarını keserek, yani Fenmire'ı alarak, zaten Emeria bizdeydi. Fenmire'ı, Fenmire'ı da aldığımız için F T L bağlantısı kalmadığından başka etrafındaki otomaton gezegeniyle. O yüzden düşman direnci burada kırılmıştı. Ve buraya S I F desteği gelmişti. S I F saatlik yüzde sıfır nokta elli ile gezegenin kurtarılmasına destek veriyordu. Ek görevlendirmenin gelmesi üzerine de Helldiver ve D S S buraya hızlıca konuşlandı. S I F ve, S I F ve D S S desteğiyle birlikte Barabos hızlı bir şekilde otomaton kontrolünden kurtarıldı ve ek görevlendirme başarıya ulaştı. Süper Dünya'dan gelen mesaj ise şu şekilde. Barabos kurtarıldı. Refah Bakanlığı korumacıları Süper Dünya'nın tahrip olmuş yağmur ormanlarını yeniden tohumlamak için çeşitli bit-, bitki materyallerini kökünden sökmek için çalışıyorlar. Helldivers'ın ekolojiyi koruma çabaları sayesinde yakında Süper Dünya'nın doğal güzelliği restore edilecek. Evet, mesaj bu şekildeydi. Ek görevlendirmenin başarıya ulaşmasının ardından da artık Major Order'da belirtilen gezegenler için Illuminate cephesine dönebilirdik. Ancak demokrasinin düşmanları her zamanki gibi durmadan saldırmaya devam ediyordu. Terminid cephesi sessizdi çünkü Ocean'daki ağır yenilgilerinden sonra Terminidlerin toparlanması uzun bir zaman alacaktı. Ancak otomatonlar Klasa'ya bir saldırı başlattı. Aslında otomatonlar büyük bir taktik hatası yaptı burada. Çünkü Klasa, Klasa'ya yaptıkları saldırının kaynağı olan Red Prior kritik bir konumda buluyor, bulunuyordu. Biz Klasa'yı kaybetsek bile Red Prior'u aldığımızda hem Klasa'nın hem de Blistika'nın başka otomaton gezegeniyle F T L bağlantısı kalmayacağından bu iki gezegendeki düşman direnci kırılacak ve buralara S I F desteği gelecekti. Dolayısıyla Klasa kaybedilse bile sonrasında alınması kolay olacağından Helldiver burayı savunmaya gitmedi ve Major Order'a odaklandı.
Her ne kadar Klase kaybedilmiş olsa da sonrasında tekrar kontrolümüze daha rahat bir şekilde geçecek. Major Order için süper dünyanın yeniden inşası için yapılması gereken başka bir fedakarlık. Bu fedakarlıkların hepsinin hesabı demokrasinin düşmanlarından tek tek sorulacak. Ama şimdi hedefe odaklanmamız gerekiyor. Barabos'un özgürleştirilmesinden sonra Helldiver, Demokrasi Uzay İstasyonu'nun Gloom Spor bulutundan temizlendiği yer olan ve bu sebeple de Terminid cephesi için kritik öneme sahip olan Carlisle'yi savunmak için buraya akın etti. Ancak aktif Helldiver'ların neredeyse yarısı diğer iki cephede savaştığı için Carlisle'de işimiz oldukça zordu. Çünkü Barabos'taki ek görevlendirmenin başarılması için Carlisle yalnız bırakılmıştı ve düşman ilerlemesi bir hayli artmıştı. Neyse ki burada bulunan tek şehir, tek şehrin savunulması ile alınan bonus ilerleme sayesinde Carlisle Illuminate saldırısına karşı kıl payı başarıyla savunuldu. Helldiver, Barabos ve Carlisle'ye meşgulken Zearogosia'da Illuminate kontrolüne geçti. Illuminate bu saldırıların sona ermesinden sonra tekrar Shete isimli gezegene bir saldırı başlattı. Bu saldırı devam ederken Demokrasi Uzay İstasyonu'nda Eagle Storm özelliği devreye girdi ve buradaki düşman ilerlemesi durduruldu. Bu şekilde Shete, Shete Illuminate saldırısına karşı başarıyla savunuldu. Ardından Illuminate tekrar Alaraf'a saldırı başlattı. Demokrasi Uzay İstasyonu'nda Eagle Storm özelliği kısa süreli de olsa buradaki Illuminate ilerlemesini durdurdu. Burada bulunan iki şehrin alınması ile de bonus ilerlemeler sayesinde Alaraf Illuminate saldırısına karşı başarıyla savunuldu. Illuminate'e sadece Zerogosia ve Hydrebius'u kaybetmiştik. Ancak o kadar saldırmalarına rağmen sadece bu iki gezegeni kaybetmiş olmamız Illuminate'in ağır bir yenilgi aldığını, Helldiver'ın ise muazzam bir zafer kazandığını gösteriyor. Bu saldırıların sona ermesinden sonra da Helldiver tekrar Major Order gelmeden önceki gibi üç cepheye bölünerek ilerleme kaydetmeye başladı. Illuminate cephesindeki Effluvia, Terminid cephesinde Crimsica ve Otomaton cephesinde de Kurya'da ilerleme kaydedilmeye başlandı. Ancak Otomaton cephesinde Kurya'da zaman kaybederek önümüzdeki muhteşem fırsatı kaçırıyorduk. Az önce bahsettiğim gibi Otomaton cephesinde Yet Prior isimli gezegen çok önemli bir konumda bulunuyordu. Bu gezegenin alınması ile hem Blistica hem de Klase'deki düşman dirençleri sıfırlanabilir ve buralara Sif desteğinin gelmesi sağlanabilirdi. Ancak Helldiver bu fırsatı kaçırıyordu. Ayrıca Kurya'nın alınması kritik ve stratejik anlamda bir işe de yaramamaktaydı. Kurya'dan önce aslında Borea'nın alınması Dumatir'deki düşman direncini kıracaktı. Ayrıca Aesirpes'te Aesirpes ve Tarş'ın alınması da Vernanvels'in ve Kurya'daki düşman dirençlerini kıracaktı. Ancak bazı Helldiver'ın taktiksel olarak yanlış hareket etmeleri yüzünden özellikle Yet Prior'daki muhteşem fırsat kaçırılıyordu. Umarım bu hatadan daha geç olmadan dönülür. Bu sırada Major Order devam ettiği halde Illuminate ağır kayıplar vermesi nedeniyle herhangi bir saldırı gerçekleştiremedi. Ve Major Order süresinin bitmesiyle de görevlendirme başarıya ulaştı. Süper Dünya'dan gelen mesaj ise şu şekilde. Helldivers, Andar ve Asperoth Prime'ı Illuminate'in kavrayan dokunaçlarından cesurca kurtardı. Çabaları sayesinde büyük miktarlarda ham inşaat malzemesi çıkarıldı, prefabrik binalara kalıplandı ve süper dünyaya gönderildi. Şimdi York Supreme'in yeniden inşası başlayabilir. Remembrance'ın restorasyonunda olduğu gibi yönetilen demokratik bir süreçle yeniden inşa edilen şehir için yeni bir isim, isim seçilecek. Gönüllü yıkım ekipleri enkazın sonunu havaya uçururken süper dünya vatandaşları Yorkların son ve en büyüğüne veda etti. Ve yönetilen demokrasinin kalbinde yeni bir mega şehrin doğuşunu hevesle karşılıyorlar. Evet, mesaj bu şekildeydi. Süper Dünya'nın Illuminate tarafından işgali sırasında harabeye dönen York Supreme'in yeniden inşası için gerekli inşaat malzemelerini Illuminate'i resmen bozguna uğratarak karşıladık. Savaşta harabeye dönen Remembrance isimli mega şehir yeniden kurulmuş ve ismi de Gun olarak değiştirilmişti. York Supreme yerine inşa edilen yeni mega şehrin seçilecek ismi de oyunun resmi Discord hesabından oylamaya sunuldu. Oylamada geçen isimler ise New York Supreme, York Undying, Vengeance, Libertasium, Torch to the Stars ve Bernard. New York Supreme ile Bernard isimleri arasında bir yarış var ama muhtemelen New York Supreme kazanacak. Yani umarım New York Supreme kazanır. Bernard diye mega şehir ismi olur zaten. Evet, şimdi dönelim ikinci Galaktik Savaş'a. Maalesef Süper Dünya sadece otomatonlarla, Terminidlerle ve Illuminate ile mücadele etmiyor. Muhalifler de Süper Dünya'nın başına bela, bela alıyorlar. Süper Dünya Komutanlığı muhaliflerin icabına bakılmasına yardım edilmesi için Helldiver'ı görevlendirdi. Yeni Major Order mesajı ise şu şekilde. The Center for Citizen Surveillance and Safety, yani Vatandaş Gözetim ve Güvenlik Merkezi rahatsız edici bir rapor yayınladı. Birkaç yerli gezegen muhalif, muhalif faaliyetlerle dolu. Kanıtlar inkar edilemez. Düşük askere kayıt oranları, yüksek hastalık izni kullanımı, alışılmadık saç kesimleri ve antisosyal davranış raporları. Muhalifliğin tartışılmaz göstergeleri. Acil eylem zorunludur.
Gulliver, Alta beş heh. Ve Dilivia'da A State of Patriotic Emergency, yani vatanseverlik olağanüstü hal ilan edildi. Birlik Bakanlığı perdeler arkasına saklanan hainleri bulup yakalamak için Loyalty Intervention and Enforcement Squad, yani Sadakat Müdahale ve Uygulama Birliklerini harekete geçirdi. S I F dış dünya garnizonları kriz çözülene kadar düzeni sağlamak için dış savunmalardan bu gezegenlere çekildi. Vatandaş Gözetim ve Güvenlik Merkezi mümkün olan en kısa sürede genişletilmelidir. Helldivers'a gözetleme teknolojisinin geliştirilmesine yardımcı olmak üzere on beş milyon Illuminate numunesi ve altmış iki milyon beş yüz bin otomaton numunesi sağlamaları emredildi. Bu emir, hükümetin Federasyon Birliği'ni sadakatle koruyarak sadık vatandaşlarını korumasını garanti altına alıyor. Evet, mesaj bu şekildeydi ve görevlendirme ile Illuminate kontrolünde bulunan gezegenlerden on beş milyon Common, Common Samples ve Otomaton kontrolünde bulunan gezegenlerden de altmış iki milyon beş yüz bin Common Samples toplanması emredildi. Ayrıca bu görev yerine getirilirken de Vatandaş Gözetim ve Güvenlik Merkezi'nin bulunduğu Mastia gezegeninin Süper Dünya kontrolünde tutulması da emredildi. Otomaton, Terminid ve Illuminate yetmezmiş gibi bir de muhaliflerle uğraşıyoruz. Yalnız şöyle bir şey var. Birinci Galaktik Savaş'taki cyborgların muhalif insanlardan oluştuğu göz önüne alındığında bu durumun ciddiye alınması gerektiği, muhaliflerin daha fazla güçlenmeden ve büyümeden yok edilmesi gerektiği açık. Bakalım Major Order ile belirlenen Common Samples'ları toplayabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Evet, videoyu daha fazla uzatmadan sonuna gelelim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Siz de ikinci Galaktik Savaş'ın bir parçası olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Demokrasi sizinle olsun.